Merhaba Game of Minecraft takipçileri.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Boran ve ben Minecraft değil, <laughs> online kafa futbolu oynuyoruz arkadaşlar.
Aa pardon ya, ben karıştırdım.
Tabi iki yüz on saniyelik açtık. Hayvan gibi oynayacağız.
Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya.
Tabi abimiz pro. Abi dur, abi dur.
Osman Trek.
Abi geliyor.
Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz. üç var beş var, üç yok beş yok.
Lan. Evet, mal gibi. Amına koydu.
Aa.
Koyamadım.
Oo, baba baba zıplıyor baba.
Ne sektin amına?
Bu nedir ya?
<laughs> Za. Evet. Remzi topun önünde, Remzi. Remzi vurdu, gol oldu. Remzi ayağını çıkarıyor.
Dın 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 dın.
Remzi seken top.
Aa bu ne ya? altı bir yaptı herif.
Mal Boran.
Pro ya. Hacı Cavcavlı.
<laughs>
Ben ne yapayım ben? Ben alemlere daldım herhalde.
Amına koyayım.
Amına koyayım.
Videonun altına yazacağım. Aşırı küfür içerir. İçerir, içürür. Bir şey yap.
Gol be.
Ulan kendi kaleme gol at.
altı iki, yedi iki mi? yedi mi iki mi?
Ha.
Bence bu bu kadar olmadı. Ben saymıyorum ya.
<laughs> E tabii canım.
Bence baştan başlamalıyız. Ya!
İkinci ele bakarız kardeşim. Amına koydum.
Kaç o? on mu la? Ben beşten sonrasını saymadım.
Hadi salıyorum, hadi hadi at hadi. Ama <laughs> oğlum o kadar saldık lan.
Diyarbakır burma burma hey canım.
Hadi on bir on bir yap, sonra şey yapacağız.
Tamam. Evet.
Devam edeceğiz.
Müthiş bir gol, evet. Müthiş bir gol.
Sikerim golünü ya. Baba geliyor bak.
Al sana baklava.
Tabii arkadaşlar bir salak ya, bu çok noob. O yüzden
Noob ne lan? Noob olmasın o sakın.
işte her ne yarraksa. Bam. Ana zıplamadım.
Benim patlattı.
Şak şak şak. Allahu Akbar!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar!
<laughs> Bum bum patlıyor ortalık arkadaşlar.
Geldi amına. Suriyeli Titanlar. Oo ne koydum ana.
Ya.
Ya bağlantı sorunu var. Mustafa!
Ya gol mü yiyecektim lan?
Yedin.
Ya ben böyle işin anasını babasını bamlarım.
Veroho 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 der. Sadece zıplayacağım hadi. Hadi bak. Hadi atabileceğim. Seri zıplayış. Oh. Sik beni filan.
Baba Pro doksan altı.
Hop. Ne sekti lo?
Evet. Gelen top bir vuruş. Ne oldu be?
altı, on ikiye altı.
Gol be. Evet, döndüreceğim arkadaşlar. Ben inanıyorum açıkçası. Evet. on üç sekiz oldu.
Salıyoruz şu an.
Baba. Evet, babadan bir vuruş.
Pro Baba doksan altı evet.
Amına kodumun babası. <laughs>
Evet, seksi kız altmış dokuz, seksi kız altmış dokuz, bunu bana yapamaz.
Ben sekiz yüz altmış dokuz mu?
Ya!
Sen de otuz.
Kendi kaleme attım.
Ben otuz birinci Mahmut'um kardeşim. Şimdi.
otuz birinci Mahmut geliyor.
Oğlum Hacı Murat var ya, onun amcaoğlunun karısının kardeşinin ikinci...
Abdül.
Neyse o uzun iş size başka bir videoda anlatırım.
Gol. on üç dokuz. Baba Pro ya.
Geçen bir tane adamı
Evet, on beş dokuz öndeyim arkadaşlar.
yirmi beşe on yendim lan bir tane adam. Adam mı? Neyse.
Benim gibi.
Aynen. Ama senden de noob düşün. Adam topa, topa zıplıyordu lan.
Ya!
Vurmak yerine zıplıyordu ama.
Ya! Ya sikeceğim yapacağınız işi ya amına sokarım ya.
Abi taktik öğren ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bak taktik öğren. Aha siktir. Taktik öğren.
Ve dokuz gol arkadaşlar. Ben inanıyorum hala.
Aha, elli saniyede dokuz gol atarsın zaten amına koyayım. Hop. On.
Yürü git lan.
Tıpa. Tıpa. Tıpa amına.
Aa ya. Buna mı barışayız?
Turn up the what?
Hmm. Hmm.
Ulan ne zıplıyoruz amına koyayım ya.
Hmm.
Pornocu Remzi bile bu kadar zıplamadı. Neyse oralara da girmeyelim.
Ve gol. sekiz gol. yirmi beş saniye.
Çevir sana. Sana yarrak bak. <laughs> Sana çikolata almayan enayi bak. Çevirirsen sana çikolata almayan enayi. Aa çeviriyor la. Neyse yirmi beş kuruşluk alırız. Masraftan kaçınırım yani. Oh.
G G. G G baba G G.
Hadi atalım. Hadi la.
Bazı serbest bıraksam bile atamayacağım için yani neyin kafasını yapayım.
Neyse ikinci ele kardeşim.
Evet, gidiyor.
Attım Son dakika golü. Şu reklamlarım ben. yirmiye on dört. <laughs> Bir daha.
Hadi yap ya, tamam.
Bir daha tuşu yok lan. Bu nasıl iş?
Bir daha tuşu yok. Müthiş bir zeka.
Şimdi hemen topumuzu. Sarı değil bu sefer. Evet. Bir saniye doksan saniye, hadi sana kıyak geçelim.
Attın mı ismi?
Hı.
Gelmedi.
Nah gelmedi.
Ha gelmedi bir daha. Geldi. Evet. Bu sefer yenmeyi planlıyorum.
Arkadaşlar burada skill'ler var da biz bunları kullanmadan yapıyoruz.
Evet. Bende hepsi var da.
Hadi kullan lan hadi.
Yürü lan yürü.
Hadi acıdım lan.
Ma geçtim zaten ya.
Tamam bir dahaki maça kullanıyoruz.
Yok lan.
Hadi lan. Hadi lan yenersen sana çikolata lan.
Aa şu bir.
Bak üç tane alma şansın var. Seç beğen al.
Aa! Ya oğlum bu ne ya? Ya abi bana ne, oyunda lag var. Ben kabul edemiyorum.
Tabi canım adam iPhone kullanıyor, lag var amına koyayım. Konuştun mu la beni burada? Baba geliyor. Oha.
Elim de Bir da
Afyon, Karahisar, piç. I'm gonna bitch, I'm gonna bitch. Sana salıyorum.
bana zaten avans veriyorsun değil mi?
Tabii oğlum.
Aa bir kişi izliyor. Pan Pankır yani. Aha
Ya.
Hop diyor.
Bak burada ayağımla sana el hareket yapıyorum. Bu senin amına koyayım demek. Bak bu senin götünü siktiğimin çocuğu demek. Neyse o biraz ağır oldu. <laughs> Onu tabi onu tüm şeyler bilmez. Bu T D K'da da yazmıyor. Ana!
Hadi ve mükemmeldir be.
Ağzına sıçıyor. Hadi başlayalım.
Yalnız çikolatayı unutma, haberin olsun.
Ulan yirmi beş kuruşluk çikolata vereceğiz amına koyayım.
Yarın
Bugün zaten pasta yedirdim piçe. Bir çikolata yedirdim. Dana!
Ananın danası.
Hayvan! Hayvan!
Ne kız?
Aha kız bak. Baba kıza bak kıza. Bak nasıl girdi kız görüyor musun?
Bakıyorum bak sana bakıyorum.
Anana bak tövbe. Buran beni konuşturma ya.
<laughs>
Bari videodayken konuşturma amına koyayım ya. Bak kıza bak. Bak bak bak. Bak geldi. Geldi. Giriyor. Ah, girdi. Ah! <laughs> Fazla abarttım ama.
Gol be!
Ah! Girdi. Lanet olsun bana girdi. Geliyor. Hoppa.
Geliyor gönlümün efendisi.
Oğlum bu nasıl ya? Sikeyim senin efendim.
Boran'dan esintiler. Aaaa! Ananı
Lan altın gol var mıydı? Ağzına sıçayım. Baba geliyor bak. Şak.
Al sana yarrak.
Ha, sen ye o yar.
Hadi be.
Yarrak ye Bora. Hop.
Aman. Yesinler yesin.
Yesinler. Ne yesinler? <laughs> Çikolata yesinler.
Aa! Ya yok böyle bir şey.
Gol! Tamam şimdi sen skill al kardeşim.
Ya yok böyle bir şey ya.
Ben sana biraz fazla ağır geldim. Sen tamam son maç.
Ya bu nedir ya? Tamam.
Tamam. Hadi yüz yirmi saniye. Şey skill alıyorsun.
Tamam.
üç tane seç beğen al.
Tamam.
Ters yön en güzeli. Adam sağa basıyor, sola gidiyor, sola basıyor, sağa gidiyor. Devam mı?
Lol, bekle bir saniye.
<clears throat>
Bir tane daha yapayım mı?
Hadi oğlum. Süresi var onun.
Tamam yaptım.
Tamam. Gel sen babaya gel. Ne aldın?
Söyleme.
İki tane niye aldın geri zekalı? Lan bu ne? Ana kalemim bitti mal. Mal beynine. Daha ilk dakika bir gol bir atınca olmuyor canım ben. Bak geldim. Bak geliyorum. Sikeceğim. Ben de mesela uçarım mesela.
Bu nedir ya?
Yerlere göklere sığamıyorum. Dün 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 dün.
İlla bana kullandıracağım yani.
O ne ya?
Za.
Ya bu ne kadar salak saçma bir oyun.
Hadi bekliyorum amına
Ya oy, oyun oyun bana, bana ne oyun kötü bana ne ben, ben kabul etmiyorum bunu.
Arkadaşlar yemedi. Minecraft'ta da böyle diyor bu Jenny. Jenny.
Ha, Minecraft'ta P V P'ye gel.
Mal. Mal nasıl gol yedi ya?
Benim de domaz bunu mu istiyorum ben?
Orhan! <laughs> beş üç.
Aha sıçtı.
<laughs> Nasıl sıfırdan attım lan?
Sıfır mı?
Ha.
Amına koyayım, sıfır kalenin çizgisi.
Seni sikerim çocuk. Hop hop hop. Ve Remzi gol attı. Remzi Başkan. Çok yaşa. Remzi çok yaşa.
Ya oğlum adam vuruyor gol oluyor ya.
Remzi çok yaşa. Remzi baba çok yaşa. Remzi.
Köksal Baba'ya da buradan selamlar ayrıca.
Aynen Köksal. Köksal amcamız, emcemiz, dedemiz, nenemiz. Geçen akülü arabaya binmiş amına koyayım. Ne güldüm ya.
Ya bu nedir ya? Milleti kandırmak ya.
Bak şu anda sana yarrak diyorum. Allah Allahu Akbar. Oğlum ne internet var ya. Bizde hiç böyle olmaz da yani yani ya ne oluyor ya? Video çekemiyor adamlar.
Bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası.
Da Allah'ın belası am. Vera ho vera ho vera ho that.
Senin ben böyle oyunun anasını.
Ne yapacağım? Söz sesi. Oynayamıyorum demiyorum da oynatmıyorum.
Ananı. Oğlum lag var, benden sıkıntı kaynaklanmıyor yani.
Hadi saldım hadi. Ona on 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 yap sonra devam edeceğiz. Yani atamazsın.
Evet yapıştırdım.
Şöyle şu kalenin etrafına. Mal. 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 Mal mal.
Mal değil mi?
Hadi on gol at. Hadi on yap hadi. Hadi yap hadi.
Ya oğlum!
<laughs> Çok troll oldu ya. Bak ben atarım. Bak şimdi.
Yalnız çikolata. Haberin olsun.
Eh yarrak. Bir de o kadar sayı oğlum.
Ya! Ya bu nedir ya?
Nasıl lag var la?
Ya bu nedir ya?
Yalnız çikolata yani vuran. Almış alayım ben yirmi beş kuruş, sen almazsın çünkü. Lan trollcü pezevenk. Benim ben. Baba.
Ya baba bitti ya.
Yoksa baba neyse. Neyse arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım.
Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için
Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese selam.
bana söz bırakmadı. Bana söz bırakmadı. Johnny'ye bak ya.